Beni Büyüten Oyunlar serisinin 6. videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Sertaç, Sertaç abi, Sertaç amca, Sertaç dede, Sertaç dayı ne demek istiyorsanız, çünkü yaşım 35, 35 yaşından sonra YouTube'a giren nadir adamlardan bir tanesiyim. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. 6. videoya özel konuğumuz PES 2006 ya da pes 6. Benim çok uzun saatler, başında çok uzun saatler harcadığım bir oyundur kendisi. Hayatımda özel bir yeri vardır. Gerçekten beni büyüten oyunlardan bir tanesi diyebilirim. Konseptimize de çok çok uygun. Birazdan oyuna geçeceğiz. Takımlara bakmak istiyorum. Oyunculara bakmak istiyorum. Uzun zaman sonra, yani seneler sonra girdim oyunun menüsüne. Şöyle bir sadece baktım, müziği kapattım biliyorsun teliften ötürü. Başımıza iş gelmesin diye. İki maç yapmak istiyorum. O maç yaparken o günlere dönmek istiyorum. O yüzden hadi bir videoya geçelim. Oyuna geçelim. Oyunda görüşelim. Hadi. Vay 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 vay. Konami geldi, hoş geldi. Bu videoda reklam yoktur arkadaşlar. Uzun bir sürede reklam olmayacak. Kanal büyüyene kadar reklam almayacağız herhalde diye <laughs> tahmin ediyorum. Sizin de desteklerinizle umarım ki kanalı büyütürüz dedim ve o muhteşem ekran geldi. Press any button. Buraya bastıktan sonra her şey değişiyordu o dönem. Bir basalım, bir görelim neymiş ne değilmiş. Ben de sizinle birlikte o günlere gideceğim ama Adriano oyunda bir tane adam bug'lı, bug'lu, efendime söyleyeyim işte boost'lu vesaireli vesaireli Adriano'dur abi. 99 shoot power'ı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bakarız zaten şimdi. Ana ekranı böyle. Bir edit moduna girmek istiyorum. Edit modunda takımlara bir bakmak istiyorum hep beraber. Şimdi edit player, register player, edit team, edit team. Aa, takım editliyorduk. Doğru. Amblemleri, logoları editliyordum ben. Fenerbahçe'nin mesela yoktur. Sanıyorum bu oyunda lisanslı olan bir tek Galatasaray var o dönem. Çünkü uzun süre Fenerbahçe ve Beşiktaş, daha doğrusu Türkiye Ligi takımlarının lisansını alamadı Konami ve büyük sıkıntı yaşadılar gerçekten. Hatırlayanlarınız olacaktır. 2005'ten itibaren sevgili Hasan Mustan, Hasan abimiz selamlar saygılar, sese gel. O dönem Türkçe spiker ve <laughs> Türk Ligi yapmıştı. Türk Ligi yapmış mıydı hatırlamıyorum ama şarap gibi gol dediği bir an vardı PES 2005'te. Şimdi Hasan Mustan'a da selamımızı gönderdikten sonra ben bir Edit Player'a girmek istiyorum. Europe A, Europe B, Afrika, Amerika ve Asya. Europe A'da güzel. Şimdi şöyle bir şey var işte dediğim gibi mesela Türkiye milli takımına bakacağım ama işte isimler maalesef ki lisanssız. Mesela Seyucano kimdir? Seyucano. Serhat Akın mı acaba bilmiyorum. Bunu biliyorum. Tuncay. Asşen Katz. Asşen Katz kimdir? Onu da bilmiyorum. Hamit Altıntop'la bir şeyliği var mı? Olabilir. Evet. Halil Altıntop olabilir bu arada. Maroş. Maroş kim ya? Maroş. Nihat var. Nihat'ın zaten yüzü de var görüyorsunuz. Nihat Kahveci, ona da buradan selam. Herkese selam. Nihat'ın yüzü var çünkü o zaman galiba İspanya'da oynuyordu. O yüzden lisanslı. İmgam İsin. İmgam İsin. İbrahim Akın mı? Olabilir. Ve Fatih Tekke, bunu zaten hiç şey yapmaya gerek yok. Hamit Altıntop. Seysul, Selçuk Şahin hatırladığım. Emi Beltok, Emre Belözoğlu, Hüsami Çital, Hüseyin Çimşir. Evet, Hüseyin Çimşir hatırladım onu da. Otamu. Otamu. 1.60. Ana. Bu Galatasaray'ın teknik direktörü var bir tane. Bıçık. Oh.
1.60 boyundan şey yap. Var ya bir tane. O. İşte sevmem. <clears throat> Neyse. Tümer. Tümer Metin. Tümer Metin. Nus Heran. Nus Heran. Nuri Şahin. Nuri Şahin. Vay be. Aa, Yıldıray Baştürk. 27 yaşındaymış o zaman Yıldıray. Oğla Selcan. Tolga Seyhan mı? Tolga Seyhan kaleci değil miydi ya? Tolga Selcan gelmedi. İbrahim Toraman. Ümit Özat. Servet Çetin. Hitof Fatih. Fatih Akyel olabilir. Serkan Balcı. Volkan. Adam ya 24 yaşında. Rişko. Rüştü. Bu da Rüştü. Türk milli takım böyleydi işte, dediğim gibi lisanssız. Yapacak bir şey yok. Büyük takımlara bakarız. Oy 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 oy. Kadroya madroya baksana ya. Dur dur. Bir kulüp takımlarına geçmek istiyorum. Oraya bakarız. İngiltere'de bak mesela Arsenal, Manchester United. Başka var mı? Başka da yok sanırım. Evet. Lisanslı olan gördüğüm kadarıyla başka da yok. Şuraya bakacağım bir. Şuraya bir bakacağım. Adebayor, Thierry Henry 29 yaşında. Robin van Persie daha gencecik 23. Şöyle yapayım, siz de durdurup bakarsınız daha sonra. Valla ben 1-2 maç yapacağım. Onu söyleyeyim. Van der Sar, Van der Sar falan abi kadrolara bak. O kim lan? 90 küsürler gördüm orada. Ji-sung Park stamina 95. Rio Ferdinand defans. Oy. Vay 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 arkadaşlar. 20 sene önce çıkan bir oyundan bahsediyoruz ya. Wilfred yok. Bu saha. Ne sahaydı bu? Adını unuttum ya. Cristiano Ronaldo'nun tipe gelsenize ya. Üf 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 üf. 21 yaşında. Messi var mı? Bir Messi'ye bakmak istiyorum ya. Olmaz mı ya? 19 yaşında. Hay aslan parçası. Real Madrid Barcelona. Yürüyün. Yürüyün, Real Madrid Barcelona maçı yapıyoruz. Hadi. Hemen bir maç yapmak istiyorum valla. Ana ekrana dönelim. Burada Master Ligimiz var. Normal ligimiz var ama bir şey söyleyeceğim. Bu arada yayın için veya video için sizlerden de fikir rica edeyim. Mesela bu tarz eski oyunlardan görmek istediğiniz varsa maç, futbol vesaire. Hani seri yapalım, Master League yapalım, transfer yapalım falan. Bütün önerilere açığım biliyorsunuz. Vallahi billahi ben kim olayım? Ben kim olayım? Barcelona, Real Madrid. Barcelona, Real Madrid. Biz kralcı değiliz hocam. Biz Barcelona'yı alalım. Karşımıza da Real Madrid'i alalım. Of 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 of. Real Madrid'in kadroyu çok merak ediyorum ya. Şimdi Regular. Regular'da oynayalım. Tamam, yapacak bir şey yok. Giriş ekranı kalsın. Regular, profesyonel. Bir regular'da deneyelim. Şey yapmayın bana hiç. O zaman bak 3, 4 biz burada kendimiz ayarlayabiliyorduk. Hadi 5 yapalım. 5 dakika olsun. Night olsun. Summer olsun. Weather fine olsun. Stadyum. Oy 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 oy, statlara bak. San Siro delle Alpi. Juventus'un stadıydı. Borussia Station. Vay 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 vay. Santiago Bernabeu Katalonya Stadyumu. Oo, devam. Devam. Katalonya Stadyumu ya. Bakayım Casillas, Cannavaro, Raul Bravo, Salgado, Carlos Diarra, Emerson, Beckham, Raul, Cassano, Van Nistelrooy. Ronaldo yok muydu o zaman burada ya? Ronaldo'dan bahsediyorum. Gerçek Ronaldo. <laughs> Şişman Ronaldo'dan bahsediyorum. Bizde kim varmış? Puyol Marquez, Zambrotta var, Van Bronckhorst var, Edmilson, Xavi Deco, Messi, Eto'o, Ronaldinho. Hele hele kadrolara. Bunlar kim lan, tanımıyorum. Saviola, Gudjohnsen, Giuly, Iniesta'yı alalım mı oraya be? Gel ya gel şurada oyna Iniesta, sen burada oynarsın ya. Hatta Xavi'yi oraya alalım. Iniesta burada olsun. Giuly var. Motta, Thiago Motta bakın. Thiago Motta, Belletti, Silvinho, Thuram, Oleguer.
Vay vay, Victor Rüştü neredeydi? Fenerbahçe'deydi o zaman. Doğru. Barcelona'ya gidip Fenerbahçe'ye gelmişti 1-2 sene sonra. Hatırladım. Hadi bir maça geçelim ya. Maç start diyelim. Bir giriş ekranını bir görelim. Bir görelim giriş ekranını. Cassano, Van Nistelrooy. Tüylerim diken diken oldu şu ekranı görünce ya. İnanılmaz. Vay be. Çocukluk, gençlik. Bu oyun çıktığında ben 16 yaşındaydım. Peter Brackley, Trevor Brooking. Abi bakar mısın ya?
Good evening, I'm Peter Brackley, and Trevor Brooking is putting on his headphones next to me here. Trevor.
Vay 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 vay, geldi aslanlar.
Thank you. Good evening, Peter. You know, I wish I was out there playing tonight. Anyway, enough of that.
Ayakkabılara baksanıza, hepsi aynı.
Let's get on with it.
Bak birkaçının ayakkabısı değişik.
Well, nothing is riding on this match. I'm sure the managers and the players will make sure it is a good one.
Onun haricindekiler aynı. Suratlarından tanıyabileceğim mi? Deco orada, Marquez, Victor Valdez, Xavi zaten anlaşılır. Cannavaro yanındakini anlamadım. Emerson. Bu sen kimsin lan? Basketçi. Beckham. Tipe bak. Van Nistelrooy. Abi giriş ekranına bakar mısın ya? Şeyi gösterecek mi acaba? Formasyonu gösterecek mi acaba? Eto'o, Messi karşı karşıya, yan yana. Maça başlayacaklar. O zaman tek başına maça başlamak yok. İki kişi başlıyorsun santrada. Hadi dur. Hatırlayacağım bir dakika. Kamera tipi aynen wide. Kamera açısını da 4 yapalım. Tamam. Hadi başlayalım bakalım.
Fans are providing a noisy and colourful backdrop for this great occasion.
Abi. Oğlum nasıl lan?
Well, there is a lot of talent in both teams, and this has the makings of a classic encounter.
<laughs> O oyuncular topa gitmiyor bu arada.
Here's Puyol and Zambrotta.
Gol atabileceğiz mi ya? Messi, Messi. Bas oğlum.
Really stopped in his tracks there.
Bas. Raul Bravo. Valla neyde regular'da oynuyoruz değil mi?
Here's Emerson.
Biz normalde oynuyoruz.
And
Gol yiyebilirim arkadaşlar. İnanılmaz değişik geldi şu an ya.
they could open the score with a good cross.
Sakin. Marquez alırsın. Çok güzel. Zambrotta. Deco.
Deco.
Oo, çok iyi. Messi bıraktı.
It's Messi.
Eto'o. Ronaldinho. Ronaldinho. Messi.
Messi.
Messi. Messi gidiyor. Oo, Messi.
Half a year.
Messi kaldırdı. Ronaldinho. Ah be. Van Bronckhorst'la atak devam edecekti.
Well, there's still a chance here.
Etmedi. Deco. Çekip burada R2 yok.
He goes.
R2 yok ama şut var. Ah. Hep elim alışmış başka tuşlara basmaya FC'den, FIFA'dan.
They take into nothing.
Bir süre idare edeceğiz artık.
Van Bronckhorst.
Marquez, Van Bronckhorst, Deco. Deco kaçırdı Van Bronckhorst'u. Van Bronckhorst. Messi dön arkayı be. Ne oldu?
Coach is with referee that it's the right decision too.
Ha, offside. O zaman yarı otomatik offside sistemi falan yok. Nerede? Hakemin kartal gözü olması lazım o zaman. Ne şikeler döndü be. Hala da dönüyor da. İşte.
Messi.
Bir şey demeyeceğim o yüzden. 15 dakika kaldı diyor. Bak ilk yarı bitecek diyor.
And Fabio Cannavaro.
Hadi. Hadi abisi.
Here's Emerson.
Hadi abisi. Hızla.
And Roberto Carlos.
Hızlı. Ver topu. Ver topu. Eto'o. Eto'o'nun daha önce Real Madrid'de oynadığını bilen hatırlayan var mıdır? Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho ne adamdın be sen be. Ne topçuydun be oğlum be.
Looking for support.
Koş be aslanım.
Tries to get across.
Salgado mu? Salgado. Ronaldinho. Ronaldinho. Hareket yapabiliyor musun? Ah, özel hareketi vardı işte.
Defensive quality there.
Bas Xavi, Beckham. Beckham nasıl Ronaldinho'dan hızlı olabiliyor ya?
And Cassano.
Yapmayın oğlum ya. Alkışlar geldi. Bir gol gösteremezsem size yazıklar olsun bana ya. Yürü bakayım Ronaldinho.
Down the left.
Yürü aslanım. Salgado geliyor. Salgado geliyor.
Backs got to stay alert.
Van Bronckhorst. Xavi döndü.
Nicely found.
Xavi vurdu. Sekti savunmadan. İlk yarı bitti.
Alkışlar geliyor. Roberto Carlos görüntüde. Xavi Deco ile konuşuyor bir şeyler. Emerson da Raul'la. Bir tane şutumuz var galiba değil mi bizim? Bakayım. Burada gösterecek mi? Evet. Hoca ilk yarıda bir tane şut var ya. İnanılmaz. Bu arada 5 dakikada çok çabuk geçiyordu. Hala daha çabuk <laughs> geçiyormuş. Mahamude Diarra. Mamadou Diarra değil ama Mahamude Diarra dedi. Ronaldinho gel evladım. Hadi dişlerine kurban. Abi FIFA'ya döndürdünüz bu işi ha. Kendi kafanıza göre pas yapıyorsunuz. Şöyle size scoreboard'u da göstereyim. Dakikayı boş verin zaten. Dakika önemli değil. Scoreboard görünsün. Unutmuşum kendimi sola almayı. Arkadaşlar gerçekten bu kadar pas yapmıyorlardı ya. Bakar mısın? Geri dönmeler falan filan. Regular'da oynuyoruz ha. Oğlum bu oyunun amacı koşmak lan. R1'e basacaksın koşacaksın. Allah Allah. Koşun bakayım. Bir de koşun dediğim adam da Deco ha. Çok çabuk top kaybediyoruz. Çok çabuk. Bakar mısınız? İnanılmaz. Oho, senin gibi sol bek olmaz olsun ya. Çok kötü başladık arkadaşlar. Gol mol atamayacağız gibi. Kaymıyor da kaleciye. Neyse ikinci maçta yapacağız artık bir şeyler. Yürü yürü, adamı hasta etme. Oyunun fizik motoru falan çok sıkıntılı. Yani şu döneme göre o zaman diyorduk ki biz oğlum ne oyun yapmışlar ya falan diyorduk da işte. Şu anda onu diyemiyoruz tabii. Eto. Abi şu topu indirin artık bir yere ya hepiniz. Ronaldinho döndü. Ronaldinho. Ronaldinho döndü de abi bu kadar kapanılır mı ya? Ya sen Real Madrid'sin. Bak. Abi attığı pasa falan baksanıza ya. Uzatmalar mı var acaba? Tamam, uzatmalar varsa hemen geçelim. Ha, extra time güzel. Altın gol falan yaptık mı acaba? O zamanlar altın gol de vardı diye hatırlıyorum. Yalan söylemeyeyim şimdi. Yürü. Koş. Koş. Abi nereye pas atıyorsunuz ki siz? Ben anlamıyorum sizi ya. Allah Allah. 3 kişi arasından falan çıkıyorlar ya. Çok sinirlendim şu an gerçekten ya. O video çekeceğim diye. Bak. Bak. El var. FIFA'da olsa eldi. Messi Cannavaro'yu geçebilir misin sen ya? Mümkün değil. Mümkün değil. Pasa bak ya. Abi iki kişi falan basmayın oğlum. Bir video çekiyoruz şurada, bir gol atalım ya. Aa bak kayıyor mayıyor ya. Sinirlendim. Şey var ya, bir tane adam var ya böyle. Aa diye öyle yapacağım şimdi, ben de bağıracağım. Geç ikinci yarı. Reyes Meyes Allah rahmet eylesin. Severdi. İyi adamdı. İyi topçuydu rahmetli. Jose Antonio Reyes. Saygıyla analım kendisini de buradan. Gol atarsan kızmayacağım. Guti. Real Madrid kadrosunda şu anda mesela Türkiye'de oynamış kaç tane oyuncu var bu kadroda? Eto bok atarsın sen onu, affedersin de yani. Offside yok. Eto bitmiş. Arkadaşlar Eto bitmiş. Net bilgi kesin. Net bilgi ya. Eto bitmiş. Bak ya, bak bak bak. İki kişi falan basıyorum bak farkındaysanız. Kare X. İkisini aynı anda basınca iki kişi pres yapıyordu. Hala yapmaya çalışıyoruz yani. Vay be, şaka gibi ya. Vallahi billahi şaka gibi ya. Penaltı nasıl atıyordu lan bu? <laughs> Tamam tamam hadi. Hadi hadi. Geldi Ronaldinho.
Fans in the stadium now also have to endure the tension.
Ronaldinho. Ha, tek basıyorsun, yönü seçiyorsun, o kadar sadece.
Struck with authority.
Eyvallah, tamam. Bir de bir. Nasıl atlıyorduk peki? Uuu, Reyes, özür dilerim kardeşim be.
The keeper read it perfectly.
Vallahi.
He has just wasted that.
Kusura bakma, kurtardık.
Yes, he did. That was a poor penalty kick. Oh, the agony. He fluffed it. It sailed off to the right.
Ya Eto!
Started.
Bitikliğini burada gösterme bari ya.
He outsmarted the keeper.
Cassano da attı. Messi. Messi.
Then is to take charge of this one.
Guti geliyor. Guti terse atarsın be.
He puts it to the left corner.
Ay! Tüh. Deko çak 90'a bakayım.
That's no problem.
Evet. Portekizli dekorasyonum benim. Aferin. Beckham'ı tutarım. Beckham'ı tutarım. Aa, kaçırdı.
It's not right. He beat the keeper, but can make himself a hero here.
<laughs> Tır. Iniesta ile şöyle yerden şöyle köşeye doğru. Hada be.
Minute.
Emerson kaçırır mısın lan?
It's there, and his team lives to fight another day.
Nereye kaçırıyor?
3-3, and both teams are looking on for this, Trevor.
Ulan verdik maçı ya. Xavi çak 90'a.
It's getting quite exciting.
Heh.
Nothing.
Ne uzun sekans oldu ya. Mahamadou Diarra. Hop. Hadi be.
It's in. They're still in the game.
Ulan Beckham kaçırdı. Sen nasıl kaçırmıyorsun ya? Van Bronckhorst. Muslera'ya avladığı golü hatırlayanlar like. Hop.
He's hit the bar.
Olsun. Canın sağ olsun.
It's off to the right.
Canın sağ olsun hocam. Roberto Carlos.
This be the winning goal.
Hop.
He scored to go level.
Attı ve Real Madrid'e elendik. Başlar başlamaz mağlubiyetle başladık yani.
They were so close to victory, but throw it all away.
Hayret bir şey. Ha, sevin sevin. Ronaldo'm var orada kenarda, almıyorsun adamı.
So, Trevor, all said and done, they've lost it on penalties.
Şeyle oynuyorsun. Cassano ile Van Nistelrooy ile oynuyorsun.
Yes, indeed, a free kick that really is a lottery.
Real Madrid'de ayrı bir sığırmış bu arada. Şimdi mod select. Bir Inter Milan yapalım. Ben bir Inter alacağım. Vallahi kimse kusura bakmasın, Inter alacağım ben. Öyle. Bizde öyle. Şimdi İtalya. Ha, Serie A gel. Inter. Karşıya Milan. Nasıl oynayalım? Ya böyle oynayalım. Kırmızı zaten adamlar, bir şey olmaz. San Siro vardı herhalde statlarda. Dur bakayım. Heh, San Siro. Giuseppe Meazza gibi var mı peki? İki tane öyle. Yokmuş. San Siro. Formasyonlara bir bakalım. Evet. Ne var karşıda? Dida, Nesta, Kaladze, Cafu, Serginho, Pirlo, Gattuso, Seedorf, Kaka, Gilardino, Inzaghi. Bizde. Dörtlü oynuyor Inter. Çok enteresan. Ivan Cordoba, Samuel. 1.73 Ivan Cordoba stoper ama ne stoperdi herif ya. Walter Samuel, Zanetti, Grosso, Patrick Vieira, Cambiaso, Figo, Stankovic, Ibrahimovic, Adriano. Yedeklere bir bakalım. Coco hatırlarım, Cesar'ı hatırlarım, Orlandoni, Crespo burada. Roque Santa Cruz burada, Alvaro Recoba burada. Alacağım seni, alacağım. Alvaro Recoba'sız oynanmaz. Figo git ya Figo, seni Figo'yu da hiç sevmiyorum ha. Vallahi bak hiç Barcelona Real Madrid muhabbetinden değil. Sevmiyorum adamı bir türlü ya. Sevemedim. Tutmadı. Yıldızımız barışmadı. Solari burada. Maxi Gonzalez var galiba. Ya da Maxi miydi? Öyle bir şeydi. Maxwell, Olivier Dacourt, Maicon. Sağ bekim benim be. Grosso'nun yerine Maicon'u oynatacağım. Zanetti'yi de sol bek. Andreoli'yi hatırlamıyorum. Burdisso, Materazzi.
Materazzi kimin yerine alalım? Cordoba. Tamam. Toldo be. Toldo be. İşte bu. Yürüyün maça beyler. Ya Allah. Şaka gibi de bugün kırmızı gömlek giydim. Milan'a tam ters olacak. San Siro ekranlarda. Ah ah, San Siro'nun güzelliği be. Neydi bu? Derbi bilmem ne bir şey bir şey Italiano. Öyle bir şeydi değil mi? Onu da yazın yorumlara. Her şeyi yazın yorumlara. Takip et, yorum at. Efendime söyleyeyim. Hype'la. Hype'lamıyorsunuz videoları ya. Ay arkadaş ya. İzlenmeler de düştü. Aboneler de düşüyor. Puh be. <laughs> Kızıyor değil mi? Videoda kızıyor.
Welcome everyone, and especially Trevor Brooking, who's with me tonight.
Welcome everyone. Kendimi şuraya alayım da. Alayım da. Walter Samuel var orada.
Match. Both sides are competitors.
Buraları gördük zaten, klasik. Biz hemen maça başlayalım.
Hopefully produce an exciting game.
Bastım start'a. Hadi be aslanlarım be. Golümüzü molümüzü bir şeyimizi atalım.
Fans are providing the noise go.
Adriano. Cambiasso. Dejan Stankovic. Orta sahadan şut atmayı sever Dejan Stankovic. Dejan Stankovic Neuer'e bir orta sahadan voley atmıştı.
Interesting wasted there. Well off.
Ama tabii Neuer kaleden çıkmıştı.
Wonder if the shot will Here's Gillard.
Kafayla uzaklaştırıyordu böyle. Cambiasso alırsın. Alvaro Recoba. Adriano. Dönüp vurur mu? Dönüp vurur mu? Adriano oradan vurur mu?
Can they find the space?
Bir daha vur. Bir daha. Vatandaşı var kalede. Zanetti al oğlum. Bu sefer baskılı oynayacağız. Bu sefer yürüyün.
And Serginho looking for space down the left-hand side.
Kaka, Serginho geliyor. Serginho. Vieira yakala onu. Vieira. Patrick Vieira.
Their chance for an opening goal.
Patrick Vieira. Bak bu hareket mesela FIFA'da faul. Ama burada değil.
Possession to stop the attack.
Zlatan.
Ibrahim looking for support.
Zlatan. Zlatan gidiyor. Zlatan gidiyor. Arkadan yakalamaya çalışıyorlar.
They can swing it to the right wing.
Zlatan'ı yakalayamazsınız. Zlatan'ı yakalayamazsınız da Zlatan.
Ibrahimovic!
Sol ayağın nerene kaçtı senin?
Well, he went for the shot, but wasn't it? Yes, this
Senin sol ayağın nerene kaçtı Zlatan?
possession here.
Zanetti. Materazzi ile çıkıyoruz. Materazzi. Materazzi. Materazzi değildir bu arada.
And Dejan Stankovic.
Materazzi. Cambiasso.
Cambiasso.
Recoba.
Go.
Bir plase. Oh!
The goalkeeper saw that was going outside the left post.
Bak bu maç heyecanlandık. Bu maç heyecanlandım. Bir tık heyecan geldi.
Well, I think the ball swerved a bit. Didn't quite hit the shot properly.
Recoba vurur ya. Alvaro Recoba. Zımbacı Recoba. Nesta, Adriano. Adriano.
Can he put it away?
Adriano bıraktı. Stankovic.
Dejan Stankovic.
Stankovic ne yapıyor?
A reasonable effort. The shot slips off.
Böyle bir vuruş yok.
Bad attempt.
Ya böyle bir vuruş yok babacım. Ayak için yok mu senin ya? Aa, bak şimdi ya.
No Inzaghi.
Maicon aldık. Recoba bravo.
But there.
Adriano. Zlato. Zlato. Zlato Nesta var. Zlato.
Real chance here. Keeper comes and takes the ball.
İşte oyuna hakim olmadığım için eskiden bunları atıyorduk abi. Çatır çatır. Şu an var ya 2-3-0 bir şeydi ha.
Maicon.
Ben sana söyleyeyim bak. O oynadığım dönem.
Down the right.
Canavar gibi oynadığımız dönem.
They're in possession down the right flank.
Maicon. Zlatan. Zlatanlığını yaptı yine. Cafu, Dejan Stankovic. Hata var. Yürü. Yürü. Yürüdün oğlum.
Swing it in from the left wing.
Stankovic.
Ibrahimovic!
İbrahimovic. Hocam geçti.
Controlled the shot well, but real straightforward for the keeper, really.
Çizgi geçti gol.
It wasn't an easy shot.
Çizgi geçti gol ya. Olmaz ama ya.
Seedorf, 2 additional minutes to be played.
Aa, çizgiyi geçti dedik ya.
Foul there.
Bak faul.
Kick given.
Yemin ediyorum eyyamcısınız hepiniz. Vallahi eyyamcısı, başka da bir şey bilmiyorum hocam.
His defensive quality there.
Yürü. Stankovic. Stankovic attı topu önüne gidiyor Dejan Stankovic.
Looking for support now.
Sırp galiba Dejan Stankovic. Bir çalım Cafu'ya.
Cross should set something up.
Orta gelir mi? Orta geldi.
Beatable.
Adriano.
Impressive.
Vieira. Vieira çekti. Vieira pardon. Dejan Stankovic yine.
Collects the ball nicely.
Yine Dejan Stankovic bıraktı Patrick Vieira.
Gets it in space.
Patrick Vieira döndü. Vieira. Oo.
Vallahi Milan'ı sahasına gömdük ama bir gol gelemedi ya.
First half here. The manager's advice hopefully it's the right way.
Gol atamadık ne? Ah be oğlum, şurada var ya çaprazdan.
55 minutes.
Adriano ile böyle gelişine bile yapıştırmak istiyorum da 9 şutumuz var.
So neither team making the break. It's 0-0.
2 isabet ilk yarıda. Yürüyün oğlum. Yürüyün aslanlarım. Yürüyün Seferoğulları. Koş.
As let's hope we're in store for a great half of football here.
Koş, aldık. Milan ne olduğunu belli etme hocam ya. Şimdi diyeceksiniz abi üstünde kırmızı siyah şey var.
For the second half. Coach
Gömlek var. Ben de farkındayım. Ben de bunun farkındayım ama şu anda Inter şeysini oynuyoruz.
looking around for support. Biasso gets it.
Cambiasso, Adriano dön vur.
It's clear.
Delireceğim. Vallahi delireceğim. Alvaro Recoba.
Sliding it through.
Recoba, Stam. Aman Stam nereden çıktı ya?
Clean take by the keeper.
İbrahimovic.
Comes off his.
İkinci yarıda maçlar biraz daha zorlaşıyor galiba ya.
Kaka
Ya Adriano, evet, evet. Hadi şu senin özelliğini bir konuşturalım ya.
is looking for support.
Yemez ki abi. Dida var kalede, yemez. Bir yere alırsın abicim. Stankovic girdin araya.
Here's Gattuso.
Topu kapmamız lazım çok acil. Çok acil topu kapmamız lazım.
Gattuso
Zanetti, Zanetti, Stankovic, Adriano, Adriano, İbrahimovic.
now has possession here. Here's Ibrahimovic.
Bir daha Adriano, bir daha İbrahimovic.
Good footwork attack.
Offside yok. İbrahimovic, İbrahimovic.
Ibrahimovic! Not a bad shot, but it's over. Clear.
Kaçırdığımız pozisyonlara bak ya.
Fantastic on target.
Vallahi olacak iş değil. Takım da patatese bağladı.
Cambiasso. Adriano.
Adriano, Adriano, İbrahimovic yerden.
For a
Aman at artık be. Girmiyor top be ama.
Defense really dug the keeper that one.
Var ya bir tane adam.
Throw in.
Aa, girmiyor top ama. Deli olacağım ya.
Dejan Stankovic. It's called offside there.
Attık da.
He came round the back, but the assistant referee.
Stankovic alırsın. Çok güzel. Adriano'yu yalnız bırakmayın oğlum. Aldı.
He's on it half a yard here.
Adriano. Adriano.
The opportunity comes to nothing.
Adriano. At abi.
But he just needs to be able to
Adriano at abi o golleri be. At be aslanım. Öf. 3, 4, 5 olmuştu şimdiye ya.
Ibrahimovic. Here's Adriano.
Stankovic, Adriano.
Adriano. Adriano! Oh, maybe the pressure's got to him.
Çıldıracağım. Gene atamadık.
Well, maybe they caught the defence on the...
Yemin ediyorum bizim şutlardan artı 8 falan gelecek ya.
They repossess.
Milan var ya varlık gösteremiyor ya. Hapsettik Milan'ı ya.
Wonderfully run there.
Hapsettik. Kaçsana sığır. Kaçsana Recoba.
To the right.
Delirtecek beni şimdi Recoba'da bir ya. İbrahimovic, İbrahimovic, İbrahimovic.
Get the A chance here.
Yerden.
Well done.
Cacık. Bitti, gene bitti.
Game ends all square, no winner.
Gene uzatmalar ya.
So now we go into extra time.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bir ekstra time daha oynayacağız.
Point hasn't
Yürü. Bak şimdi.
First period of extra time is underway.
Bak bak seyret. Seyret. İzle. İzle abini. İzle abi.
Seemed to be on the cards long before the 90 minutes were up. Yes, he's got a lot to choose.
Olur. Yine Recoba aldı, oraları sever. Recoba oraları sever.
First forward.
Cambiasso.
Cambiasso! Not a bad try, but it lacked accuracy. Excellent bit of press up front to make the right Sorry though, he just missed the goal.
Dağlara taşlara yemin ederim Barış Alper Yılmaz gibi şut çekiyorsunuz ya. Evet. Evet.
Ibrahimovic! The goalkeeper had his eye on that and saw it was wide of the right post.
Bende mi problem var? Bunlarda mı problem var? Anlayabilmiş değilim yani. Zlatan.
Got a lot of support.
Oğlum çok baskın oynadık da yani bir gol ataydık.
Now contesting the header.
Gerçekten maç içinde bir gol atsaydık iyiydi ya.
Adriano.
Adriano.
İbrahimovic koş. Lan Allah'ım ya.
Oliva. Was
Yemiyor abi. Yapay zeka yemiyor yani. Yapacak bir şey yok. Biz bu oyunu nasıl oynuyormuşuz ya?
winner in the first half of extra time.
Sinirsiz, şeysiz.
The game.
Gerçi kardeşim çok sinirli oynuyordu bazen. Bunu değil de 2009'u mu?
Can we break the dead second period of extra?
Öyle bir şey. Küfürlü küfürlü oynuyordu böyle. 2013'te olabilir.
Defense is happy.
Bak bana da geldiler şimdi. İkinci yarıda size ne oluyor? Bir haller oluyor. Rakibe kızıyorum.
Vieira Defensively for finds himself in the area.
İbrahimovic at artık şu golü. At artık şu golü İbo. Gerçekten mi ya? Üçüncü maçta yaptıracaksınız bana şimdi. Ben iki maç yapıp bitirecektim videoyu. Sinir harbi geçirdim burada ya.
Ambrosini.
Bak bak bak.
Here's Calabria.
Küfür etmemek için o kadar zor tutuyorum ki kendimi şu an.
Maldini.
Yayında olsaydık eğer.
Yes.
Ya böyle bak bütün sülaleye başlayacaktım. Öyle söyleyeyim sana yani.
Nothing could separate the two sides as we go into the penalty shoot.
Penaltı menaltı istemiyorum ya. Vallahi penaltı menaltı istemiyorum abi. Başka takımlarla oynamak istiyorum.
To calm the nerves.
Çık. Arsenal Manchester United yapalım hadi. Bu da videonun son maçı olsun. Bu maçı da oynayalım. Ondan sonra videomuzun artık sonuna gelelim. Şöyle ben de bir kontrol ediyorum. Şu anda 40. dakikadayım ama videoyu editledikten sonra kaçıncı dakikada olacağız? Hayırlısı. Buraları geçiyorum zaten, gördük. Bir gol atayım artık abi ya gerçekten. Bir tane gol atayım ya. Formalar Arsenal'ın en sevdiğim formalarından bir tanesiydi ya.
We kick off, and let's hope it's a...
Rosicky, Gilberto, Henry.
Let's see in store for us in the... On.
Henry girdi içeri.
Now here's a chance.
Henry vurdu. Yemiyor, yemiyor. Yapay zeka gol yemiyor. Yazıyor, yazıyor. Yapay zeka gol yemiyor.
Henry!
Allah kahretsin.
He couldn't control it, but it keep the game, I'm interesting maybe.
Delireceğim, çıldıracağım. Delireceğim ve ayrıyetten de çıldıracağım. İnanılmaz. Zeki Müren gibi <laughs> oldum şu an. Gilberto yürü, Allah'ını kitabını seversen yürü ya. Adebayor, Adebayor. Henry, Henry at şunu artık.
Surely put it away.
At şunu artık.
Well, no hesitation there by the keeper, clearing out effective.
Ekrana yumruğu çakıvereceğim valla. Sakinim oğlum zaten, şaka yapıyorum. Sırf video güzel olsun diye yani. Yoksa başka türlü böyle oynarım.
Leonberg.
Öyle de oynanmıyormuş değil mi?
Well read and intercept, and Rooney.
Olmaz olmaz. Biraz daha böyle hızlı ataklar yapalım hadi.
Get the ball back.
Ljungberg gir araya. Gilberto Silva, Henry, Ljungberg. İçeride Adebayor var. Kafayı çakar. Kafayı çakar. Ayağı da çakar. Bir yerini çakması lazım artık yani.
And the cross is put into safety by the quick thinking there of the defender.
Bir yerden sonra ayağını, kafasını, götünü, başını çakması lazım.
Corner.
Henry niye korner kullanıyor ki mesela? Rosicky varken. Rosicky. Şöyle orta açsak.
They'll battle for this in the middle.
Adebayor.
Gets his head to it.
Adebayor.
It's the answer to the keeper.
Adebayor. Çok güzel.
Chance.
Çok güzel.
Really clever defending. He finds space for a shot.
Geldik.
But he's got his shot in.
Yok ya arkadaşlar, çok özür dilerim ama size bu oyunda PES 2006'da gol gösteremeyeceğim akan oyunda.
Build up Brown.
Yani muhtemel. Daha dakika 26 henüz bir şey belli değil ama bakar mısınız?
He could swing it in here.
Paslara maslara falan baksana ya.
Defending rather. 30 minutes.
Girmiyor abi. Ljungberg, Ljungberg.
And the
Şeytan diyor bas alt F4'ü çık ama bir de karşımızdaki rakip de güçlü rakip olunca sanıyorum ki o dönemin oyun motorunda yapay zeka işin bokunu çıkartıyor.
Here's Cristiano Ronaldo. Scholes. And Rooney.
Daha da bu hani momentum mevzusu var ya şeyde, FIFA'da.
Keep possession.
Burada da var doğal olarak. Yani regular'da da oynasan, orada da burada da oynasan bu momentum bir şekilde devreye giriyor ve size gol attırmıyor.
Cristiano Ronaldo.
Zaten öyle olsa şu ana kadar 3-4-0'ı bulmuştuk ve gol.
Sneaks into the box. He
Thierry Henry videonun sonunda golümüzü atıyor.
First goal of the game.
Teşekkür ederim Thierry Henry. Sonunda yani.
And for the rebound.
Gerçekten sonunda golü atıyor. O da yani boş beleş gol. Bakar mısınız?
That one back today and making themselves heard.
Sekti kaleciden önüne geldi, attı gol. Allah razı olsun, teşekkür ediyorum. Beni hiçbir zaman yanıltmadın sevgili Thierry Henry.
Not the prettiest goal you'll
Anelka'dan sonra en sevdiğim ikinci Fransız futbolcu da Thierry Henry'ydi.
1-0. Can they hang on to this lead? Here's Scott.
Sevgiler, saygılar abimize.
More challenge.
Ne oldu? Bu arada bir detay var oyunda. Oyuncular ne kadar koşarlarsa veya işte bir şey müdahale içlerinden forma dışarı çıkıyor.
It's the end half here. The players go off for a break.
Bak fark ettiyseniz oyunda bütün oyuncuların formaları şortlarının içinde.
I wonder what words of advice their managers will have for them.
Bak mesela Henry'de.
Well, they have to improve at the back in the second half, Trevor.
Bak mesela kim bu? Gary Neville dışarı çıkmış. Oyunda da böyle minnok bir detay var.
1-0 the scoreline then. How long will it stay like that?
Minnok. İkinci yarıya geçelim hadi. Yarı United başladı ama biz de hızlı başlayalım.
Half is underway.
Hızlı başlayalım lütfen. Aldırma bana Van Persie'yi.
Neither manager has seen fit to make any
Oo, Manchester United geliyor diyecektim.
right decision that I one.
Offside'miş zaten.
No, that one out on.
8 metre offside. Saha, Luis, Wilfred Saha. Wilfred Saha galiba. Ya da Luis Saha. Pardon ya.
Here's Gilberto Silva.
Wilfred Zaha o. Galatasaray'ı söğüşleyen çocuk.
What will he do from here? A little too high.
Adebayor'la da golü kaçırmış olduk. Sinirlenmiyorum zaten bu sefer. Gol attık çünkü. Thierry Henry at ikinci golünü git. At git, at git.
Chance for a counter then.
At git. At git.
Henry!
Yok abi. Gerçekten karşı karşıya veya başka bir pozisyonda yani.
Keeper will be breathing a huge sigh of relief.
Az önceki gol pozisyonunu haricinde başka gol atacağımı zannetmiyorum.
Lucky there were no strikers around to pick it up. Will he test the keeper?
Baksana.
Well,
Ve inan gerçekten şöyle vuruyorum bak hani.
Defence didn't get the shot in.
Şu.
They have to be more alert.
Hani fıtık. Topu dağlara taşlara gönderiyor. Ji-sung Park girdi oyuna. Güney Koreli. Onu da severdim. Vallahi ne varsa eski futbolcularda var ya. Savaş vardı.
Zaha.
Kanter vardı eskiden. Şimdi yok. Varsa yoksa para.
Slack defending, he gave it away.
Cristiano Ronaldo'nun sağ kanat olduğu zamanlar işte. Valla siz yemiyorsanız ben de yemeyeceğim kardeş, kusura bakma yani. Öyle öyle. Siz yemiyorsunuz ben de yemiyorum. Kolo Toure. Kolo Toure. Kolo Toure gidiyor. Gidemedi. Scholes. Hop bak.
Zaha.
Yok öyle. Geç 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 geç. Senderos. Daha bak savunmamıza ilk defa geliyorlar ha.
They're just not clicking with each other.
Maç bitti neredeyse. Yine gidiyor Kolo Toure. Yine gidiyor Kolo Toure. Adebayor. Adebayor.
Hands on to that through ball. And he has a go.
At artık. Attı.
Oh, what a goal!
Farkındasınız değil mi? Karşı karşıya asla gol olmuyor. Bir yerlerden sekecek, önüne düşecek, öyle gol olacak. Thierry Henry ikinci golünü attı. Videonun da sonuna doğru.
Sharp instinct play that goal.
Teşekkür ediyoruz yine buradan Thierry Henry'e. Hatta size şöyle yapayım.
They've considered the goal of Yes, it was a deadly blow.
İkinci yarıda dakika 81 olmuş. Aha! Aa 3 mü gelecek yoksa? Nereye geliyor ya? Adebayor varken 3 gelir mi?
It's on the rampage. Find the space. Narrowly wide and into the side netting.
Şaşırdım. Kaleyi tuttu mu? Korner mi? Archie Brown oyunda. <laughs> Manchester United'da. Ne Brown'du acaba unuttum. O da A Brown'du ama ne Brown'du?
Excellent defense.
Unuttum gerçekten. Biz de yaşlıyız artık arkadaşlar.
Chance here.
Kusura bakmayın yani unutuyoruz bazı şeyleri.
Win.
Walcott oyunun hızlı oyuncularından bir tanesi. Bakalım ne kadar gidebiliyor diyecektim.
He's still on the run.
Gidiyormuş lan bayağı. Oraya kadar gidiyor.
Clearly a
Bitti. Ha, bitmedi. <laughs> Uzatma dakikaları, son saniyeler artık maçta. Gözler hakemde Kudüs'ü Müftüoğlu maçı bitirmek üzere dediğim anda maçı bitiren son düdüğü çalıyor ve Arsenal'i Manchester United'ı kendi evinde 2-0 mağlup ederek 3 puanın sahibi oluyor. İyi akşamlar sevgili seyirciler diye de bitirmek istedim maçı. Ya saçma sapan bir maç. Kaç? Gene 12 şutumuz var mı? 13. Eyvallah, eyvallah. Bu da <laughs> böyle bir oyundu arkadaşlar. Sinir dolu, hınç dolu, hırs dolu bir video oldu. Beni büyüten oyunlar serisinin 7. videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.